Kalyoncu Motor'dan herkese merhaba. Ben Mehmet. Bugün sizler için Scoyco S sıfır bir sırt çantasını tanıtacağım. Scoyco S sıfır bir sırt çantası yaklaşık kırk litrelik hacmi ve suya dayanıklı yapısıyla oldukça kullanışlı. İç kullanım alanı arka kısmındaki fermuarlı körüğü açıldığı zaman içine kask sığacak şekilde genişleyen S sıfır bir aynı zamanda üst veya ön kısmından açılabilir. İki yanında ve üst kısmında fermuarlı gözler var. Sırtınızdan çıkarmadan kolay ulaşabileceğiniz ve ufak eşyalarınızı koyabileceğiniz askı cebi bulunmaktadır. Daha güvenli sürüşler için bel ve göğüs kısmındaki bağlantı kemerlerini kullanabilirsiniz. İçerisinde dizüstü bilgisayar, tablet ve benzeri eşyalarınız için özel bölümüyle birlikte iki tane ufak gözü var. Ürün hakkında detaylı bilgi ve güncel fiyat listemiz için web sitemizi ziyaret edebilir, cazip ödeme koşullarıyla tüm ürünlerimize hızlı bir şekilde sahip olabilirsiniz.